Emekliye ikinci bir söz, bunun yanı sıra Işıkhan seyyanene mi prim konusuna mı cevap verdi konuşacağız Dilek Ete ile birlikte. Vedat Işıkhan biliyorsunuz bu hafta yaptığı açıklamalarla çok tartışıldı. Allah'a şükür emekli maaşlarını ödüyoruz meselesi kamuoyunda da ciddi tartışmalara yol açtı. Vedat Işıkhan'ın yaptığı açıklamada şöyle iki öne çıkan ifade yer alıyor. Birincisi, şundan emin olabilirsiniz ki bundan sonra da daha yüksek gelirlerle milletimizin hizmetinde olmaya devam edeceğiz diye bir açıklama yapıyor. Şimdi tabii bu açıklamasını kendisini şükür meselesinden eleştirenlere yönelik de yaptı. Daha bu hafta içinde biz bir çalışma yapacağız dedi ve işte yüksek gelirlere de devam edeceğiz diye bir söz de veriyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu açıklamalarını?
Tabii toplumda çok tepki görünce kamuoyunda Vedat Işıkhan bir açıklama yapma gereği duydu. Aslında biz şükretmesine e, tepki gösteren e, vatandaşlar, emekliler değiliz. Hepimiz hayat boyu şükürün ne demek olduğunu bilen insanlarız. Önümüzde bir tabak çorba aldığımızda şükretmesini biliriz. Ama Sayın Işıkhan'ın bu talihsiz açıklamasında bizi daha çok yoran ve sıkıntıya sokan konu şu: prim ödeyerek emekli olan kesimiz biz. Yani bir sosyal yardım değil. Şimdi prim ödeyip karşılığında geçinebilecek açlık sınırının, yoksulluk sınırının altında bir gelirle emekliyi karşı karşıya bıraktıysa ve bu enflasyon düşecek, size gerekli olan düzenleme yapacak söylemi de üç dört seneyi bulunca ister istemez emekliler ya şükredin demekten başka bir düzenleme yapmıyorsunuz. Sürekli bunu söylüyorsunuz. Bir bakan olarak şükredin demeyi bırakın, bizim için nasıl bir düzenleme yapacaksınız bunu söyleyin diyor kamuoyu.
Siz emekliyi hareketli günlerin beklediğini düşünüyor musunuz? Emekliler açısından bir plan program içerisine girilmiş belli ki.
Şimdi yine yeniden Vedat Işıkhan iki gün arayla bir açıklama daha yapınca belli ki emekliye bir düzenleme yılbaşında yapacaklar. Ama bu düzenleme bizim beklediğimiz gibi geçmişte yaşadığımız bütün garibeti ortadan kaldıracak bir düzenleme değil. Bence onu seçime doğru yapacaklar. Ama tepkileri ölçmek için şimdi durmadan açıklama yapıyorlar. Mutlaka ya bir refah payı ya bir seyyanen fark. Ben Ocak ayında artık yapacaklarını düşünüyorum. Çünkü hem
Bu, bu Ocak için mi düşünüyorsunuz?
Evet, bu Ocak için düşünüyorum. Çünkü bakan da yerinde duramıyor. Sürekli düzeltme açıklamaları yapıyor. İşte sürekli emekliyi biz aslında düşünüyoruz, koruyoruz. Emekliyle ilgili bir çalışma yapıyoruz. İşte Bağkurlu için yedi bin iki yüz gün çalışması yapıyoruz. Yani sürekli bir açıklama yapılıyorsa bir yerde belli ki rahatsızlığı artık fark ettiler, aldılar. Fakat nasıl tepki alırlarsa, ne kadar çok kamuoyu oluşursa ona uygun bir düzenlemeyle emeklinin karşısına çıkacaklar. O yüzden
Ama dikkat ettiniz mi? Bu şükür meselesine sadece emekliler değil bütün kamuoyu tepki gösterdi. O yüzden bakan açıklama yapmak durumunda kaldı bu e, konuda.
eğer siz bir din adamı olarak vaaz verir gibi bir çalışma bakanı, naif bir adam, tamam anlıyorum, konuşmaları da e, üslubu da çok naif ama Daha önce de bahsetmiştim, bir Çalışma Bakanı olarak siz kalkıp bir din adamı gibi, bir cuma hutbesi gibi açıklama yapamazsınız. Şükredelim de kardeşim, rakamsal bir takım şeyler var. Ben yirmi yıl, yirmi beş yıl, on beş yıl her neyse ödediğim primi sen alıp da bugün mesela bazıları şu açıklamayı yapıyor, görüyorum sosyal medyada. Ya kardeşim on bin lira prim ödüyorsunuz aylık, dönmüşsünüz on altı bin sekiz yüz seksen biri beğenmiyorsunuz. Ya bu mantıklı bir açıklama mı? Yıllarca o toplanmış, eğer o on bini götürüp çekmecesine koyuyorsa, değerlendirmiyorsa, o parayı arttırmak, arttırmak için bir çabası olmuyorsa, ki bu ülkede iki bin öncesi yüzde iki yüz faizlerin olduğu dönemler oldu. Bu paralar hep bir yerde birikti. Sen kalkıp bunun karşılığında bana on altı bin sekiz yüz seksen bir verip bir de şükredin her ay size bu ödemeyi yapıyoruz derse sen tepki alırsın. Sen çünkü Çalışma Bakanı olarak orada bize açıklama yapıyorsun. Sen bırak benim şükürümü falan.
Hı hı.
Sen bana de ki bu kadar para toplanıyor. Biz emekliye enflasyon farkı verdik ama şu kadar süredir bir seyyanen fark vermedik. Memurlara sekiz bin yetmiş yedi verdik. İhtiyaç da o zaman ama emeklilere böyle bir yansıtma yapmadık. Şimdi artık Ocak ayında emeklilere ben buradan söylüyorum, enflasyon farkı dışında mutlaka bir düzenleme yapacağız. Bak o zaman hiç kimse Çalışma Bakanı'na kalkıp da bir yanlış söylemez. Ama siz şükredin dediğiniz zaman şükredeyim kardeşim de senin yerin o değil.
Mesela bugün dese ki burada muhalefet üzerinden vesaire cevaplar vermek yerine biz bir çalışmaya başlıyoruz. Emeklilerimizin de problemlerini çözmek için uğraşıyoruz. Kapsayıcı bir çalışma yapacağız. Ya çalışma yapıyoruz deyip sadece en düşük emekli aylığının enflasyon oranında artırılması bir çalışma olmuyor. Ee, böyle bir şey söylemiş olsa belki de o aldığı tepkinin yerini bambaşka bir hava alacak.
Aynen öyle. O zaman çok farklı olacaktı. İnsanların bakış açısı da değişecekti. Çalışma Bakanı'na bir güven gelecekti. Ama sürekli mesela şu anda Cumhuriyet Halk Partisi olmasa emekli aylıkları açlık sınırının üstünde mi olacak? Yoksulluk sınırının üstünde mi olacak? Her şeyi dönüp muhalefet partisine bağlamak bir Çalışma Bakanı olarak doğru bir açıklama mı?
Dün mesela çok önemli bir no-, e, gelişme oldu. A B D'de Merkez Bankası Başkanı, e, bir sunum yaptı A B D'deki yatırımcılara. İki gündür de konuşuyoruz ve orada şöyle bir ifade kullanıyor. Diyor ki enflasyon hedefinde sapma olursa enflasyon rakamı direkt emekliyi ilgilendiriyor. Biz parasal sıkılaştırmayı sürdürürüz diyor. Ne yapacak yani, nasıl bir sıkılaştırma yap-, yapacağının mesajını veriyor orada. Yani hem içeride çalışma yapacağız deniliyor, bir diğer yandan da ekonomi yönetiminin önemli isimlerinden biri böyle bir açıklama yapıyor.
Yani şimdi bakın zaten hem asgari ücrete hem de TÜİK'in enflasyon rakamlarının daha yılın başında Amerika'da ya da İngiltere'de yayınlanan ekonomi kuruluşlarının açıklamalarıyla e, aşağı yukarı biz öğrenmiş oluyoruz. Neden? Yani TÜİK ne açıklarsa açıklasın bir sene öncesinde yüzde otuz civarında bunun kapanacağı ve hedeflenen enflasyon dikkate alarak asgari ücrete yüzde otuz artış yaptılar. Halbuki yaşadığımız enflasyon yüzde kırk beşti. E şimdi bize ne diyorlar? iki bin yirmi altıda asgari ücret için bizim beklentimiz yüzde yirmi. Yani hedeflenen enflasyonu koyuyorlar. O kadar çok bizim içimizi biliyorlar ve planlıyorlar ki. Şimdi orada da Merkez Bankası Başkanı diyor ki siz hiç merak etmeyin. Biz eğer enflasyonda bir sapma olursa, bir değişiklik olursa Biz daha fazla vatandaşa ve emekliye, emekçiye vergi yükü getireceğiz. Onlara daha az para vereceğiz. Siz merak etmeyin, enflasyonun yüksek çıkması halinde maliye disiplinimizi daha sıkı tutacağız. İnsanlar harcamasın diye para vermeyeceğiz.
Sürdüreceğiz diye.
Kemerleri daha çok sıkacağız diyor. Emeklinin ve emekçinin duymaktan hoşlanmayacağı bir şey olduğu için de bunu yurt dışında oradaki ekonomi toplantısına katılan işverenlere, oradaki sanayiciye ya da ne bileyim oradaki insanlara bunu açıklıyor.
Hı hı.
Türkiye'de bu konuşma yapsa artık sıkacak bir kemer olmadığını hepimiz biliyoruz.
Şimdi Vedat Işıkhan'ın açıklamaları arasında şöyle bir ifade de yer alıyor. Bu, burada ne söylemek istiyor Vedat Işıkhan? Seyyanen talebine bir cevap mı veriyor yoksa belediyelerin prim ödeme konusunda mı bir cevabı var? Size sormak istiyorum. Diyor ki seçim meydanlarında üç beş oy uğruna popülist söylemlerle emeklilerimizin bütçesinden çalmaya devam ediyorlar diyerek burada muhalefeti suçluyor. Sosyal güvenlik sistemimiz tarihimiz boyunca hiç olmadığı kadar kapsayıcı noktadadır diyor. Güçlüdür diyor. Sosyal güvenlik sistemimiz gayet güçlü diyor. Şimdi burada popülist söylemden kastı seyyanen zam talebine bir talep mi? Diğer yandan çalmaya devam ediyorlar dedikleri belediyelerin prim ödemesi meselesinden mi bahsediyor?
Şimdi eğer bunu iki yüz sene önce iktidara gelmiş bir siyasi söylem yapan bir bakan yapsa bu açıklamayı, diyeceğim ki yeni göreve geldiler. Hakikaten tarihte en iyi oldukları yere getirdiklerini iddia ediyorlar. Ama zaten iki bin ikiden beri görevde olan bir partinin bürokratı bize bu açıklamayı yapıyor. Ondan öncesini neredeyse bir nesil hiç hatırlamıyor. Şimdi Sayın Bakan Cumhuriyet tarihinin en iyi durumu diyor ama biz ikramiyesini insanların kıdem tazminatını hesaplıyoruz. Önceden bir ev bir araba alan şu an aldığı kıdem tazminatı ile ve ikramiye ile orta halli bir araba dahi alamıyor. Eskiden bir ev bir araba alırlardı. Emekli maaşıyla insanlar geçinirdi, kirasını öderdi, çocuk okuturdu, torunlarına yardım ederdi. Şu anda bir emekli çocuklarından yardım almadan hayatını devam ettiremiyor. Huzur evlerinde kuyruklar var. Huzur evine girmek için aldığınız emekli aylığı on altı bin sekiz yüz seksen bir lirayı devletin huzur evleri kabul etmiyor. Yani o parayla gidip huzur evine yazılamıyorsunuz. Şimdi hangi cumhuriyet tarihinin en iyi gelirinden, en iyi maaş, hangi ülkenin bakanı bize bu açıklamaları yapıyor? Açlık sınırının altında ilk defa emekli aylığı oldu. Asgari ücretin iki katı olan emekli aylığı Cumhuriyet tarihinde şimdi üç dört senedir en alt seviyede. Yani ki bunu da kendi bakan diyor ki biz diyor dışarıdan eklemesek sekiz dokuz bin lira, yedi sekiz bin lira emekli aylıkları diyor. Şimdi düşünebiliyor musunuz? yedi sekiz bin lira Avrupa ülkelerinin herhangi birinde çocuk yardımı. Siz yedi sekiz bin lirayı maaş biz bütçeden aktarıyoruz, on altı bin sekiz yüz seksen bir yapıyoruz diyor. Bunun bütün hesaplamalarını bu iktidar döneminde iki bin sekizde aylık bağlama oranlarıyla yaptılar. Yani Sayın Vedat Işıkhan'ın yaptığı açıklamalar Rakamsal olarak karşılığı yok. Türkiye'de şu anda iki bin yirmi beş verileriyle toplanan sigorta primlerinin, yani S G K'da toplanan primlerin tamamını kullandığınızda emeklilerin maaşının yüzde doksan yedi buçuğu karşılanıyor. Yani burada sadece sigorta gelirlerini Sosyal Güvenlik Kurumu'nun geliri olarak kabul edersek emeklilere ödenen maaşların yüzde doksan yedi buçuğu karşılıyor. Sadece yüzde iki buçuk bütçeden devre ediliyor. O da kırk üç milyar. Şimdi siz bu ülkede altı buçuk trilyon civarında bir genel bütçe düşüneceksiniz. Onun içinde kırk üç milyarı sadece emekliye vereceksiniz. Prim ödenen ve primle emekli aylığı alan, ki bunun da takviyesine aslında gerek yok. Murat Bey, eğer siz işverenin ödeyeceği sigorta primlerini yeteri kadar toplamazsanız, onlara sürekli teşvik verirseniz, belediyelerden toplamanız gereken sigorta primlerini vadesinde toplamazsanız, bakın daha önce de söylemiştim, Çalışma Bakanlığı'nın ve Sosyal Güvenlik Kurumu'nun belediyeler dahil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyeleri de olsun, hangisi olursa olsun, bunların yatırması gereken sigorta primlerini toplama görevi Çalışma Bakanlığı'nda. Niye toplamamışlar bugüne kadar? Ben bir emekli olarak bunu benim sormam. Ben mi gideyim toplayayım onların yerine? Şimdi bu bir birkaç oy diyor ya, birkaç oy. Kim bu birkaç oyu kaçırmamak için elinden, bu birkaç oyu kaybetmemek için bugüne kadar belediyelerden bu sigorta primlerini tahsil etmemiş? Bu sigorta primlerinin içerisine baktığınızda AK Parti'nin döneminden gelen belediye sigorta borçları da var.
Bu, bu açıklamasında hani biz Vedat Işıkhan'dan bu yapacakları çalışmanın detaylarını beklerken Işıkhan hani çok eleştirildi iki gün boyunca bu şükür meselesinden kaynaklı. Haklı olarak, çünkü insanlar, yani çünkü orada şöyle gelişti mesele, bir vatandaş emeklilere niye para veremiyorlar diye sordu. Vedat Işıkhan da ya niye veremeyelim, işte çok şükür işte bir emekli gittiğinde A T M'den maaşını çekebiliyor gibi bir ifade kullanınca gerçekten çok tartışılacak, bu tepki alacak bir ifade olunca bunu da işte bir şekilde siyaseten cevaplandırdı. Ama çalışmayla ilgili dikkat ediyoruz, bir detay yok.
Çalışma Bakanısınız, orada röportajda soruyorlar neden emekliye maaş verilmiyor diyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde emeklinin maaş alamadığı gibi bir dönem oldu mu? Ödediğinizi biz de biliyoruz. Ama oradaki vatandaşın söylediği, bir bakana bu söylendiğinde herhalde bakan şunu anlıyor olması lazım. Ayrıca bir açıklamaya gerek yok. Emekli aylıkları düşük ödeniyor. Emekli geçinemiyor. Niye emekliye para veremiyorsunuz diyor. Bakan diyor ki şükredin size her ay o parayı ödüyoruz. Yani zannediyor ki maaşın hiç ödenmediğini kastediyor. Ya emeklinin derdi o değil ki. Emekli yaşamsal faaliyetini devam edecek bir parayı alamadığı için bakan olarak sana soruyor. Neden biz açlık sınırının altındayız? O sorunun altında bu var. Ama soru tam anlaşılmıyor. Tamam, hadi vatandaş öyle söyledi. E sen bakan olarak emeklinin açlık sınırının altında geliri olmaz. Emeklinin yoksulluk sınırı altında bir yaşamı olamaz.